Senin.
Estağfurullah, estağfurullah olur. Şimdi her ne kadar olursa da olsun sen güzel bir çocuğa benziyorsun.
Evet.
Allah var. İşin rast gelsin.
Sen de güzel bir abiye benziyorsun ama bana yeğenimli melimli konuşma abi.
Tamam.
Bak.
Tamam. Tamam haydi.
Ben seni sevdim. 10 numara bir insansın.
Allah razı olsun.
Ben de yeğenimle konuşma abi.
Eyvallah.
Ne konuşursan konuş. Yeğenimle konuşma.
Tamam Burak. Burak kardeşim.
Evet abim benim. Bak ne güzel anlaşabiliyoruz.
He. Bak bak Burak. Sen ne yap biliyor musun?
Buyur. Buyur ne yapayım?
Sen bu, Allah var bu yolunda devam et. İlerle. Hani gönül ister ki senin gibi gerçekten sevilmiş, tanınmış insanlarla oturup da bir canlı yayın yapmak isterdim. Bu bir gerçek. Ama şu da bir gerçek.
Başla.
Aslını inkar edenin nesli olmaz. Benim aslım da bu.
Aslını inkar eden namussuzdur abi. Boş koyur aslında.
Benim aslım da bu, neslim de bu. Ben
Benim de aslım budur abi. Bak ben senin için çocuğu 5 dakikada buldum. Dedim ki ne senden özür dileyecek. Doğru mu Selo abi?
la bırak. Helal olsun bu yolu yapıyorsunuz. Yanındaki dostlarına da selam söyle.
Benim yanımda kimse yok abi, rahat olsun. İstiyorsan gösterebilirim yani.
Yok gösterip göstermemek için değil. Bizde nedir?
Beni burada herkes çok iyi tanır.
Dostunu sevenin
Bak beni burada herkes çok iyi tanır. Ben kabadayıyım yani, gayrimeşru değilim abi.
ya kabadayı adam ben kabadayıyım demez ya. Bırak demeyeyim demeyeyim diyorum da.
Ne diyeyim abi o zaman? Ne diyeyim sana? Ben sana onu söyleyeyim yani.
Ben adamım desen yeter bana. Biz kimin kabadayı olduğunu, kimin tamam,
Ben zaten adamım abi. Bundan şüphesi kimsenin şüphesi yok. Herkes biliyor yani, anladın mı abi?
kimin ne olduğunu biz biliriz.
Selo abi.
Yürü. He.
Seni seviyorum. 10 numara bir insansın.
Eyvallah.
Bak 10 numara bir insansın.
İşin nasıl etsin.
Ama lafımı abi bak çocuğu bağladım, çocuğu buldum. Çocuk senden özür diledi. Bir daha sana öyle bir şey yapmaz. Öbürleriyle karıştırdın. Ben öbürleri gibi değilim yani abi. Haberin olsun.
Bırak.
Buyur abi.
Buyurun var olsun kardeş. Şimdi ben sana bir güzellik yapacağım.
Buyur abi.
Sabahtan belli. Allah şahittir.
Bir şarkı isteyebilir miyim abi?
İstersin sabahtan belli Allah şahittir. Sana konuşmuyorum.
Ya boş ver abi, biz neye tartışıyoruz? Bir şarkıyı aç abi, dinleyelim, boş ver.
He yani.
Ben seni barıştırmak
Konuşmuyorum, konuşmak.